Çiftçi şu anda çok düşünceli ve sıkıntılı bir durumda. Yağış olmadığı için
2 milyon 200 bin hektarlık ekim alanına sahip Konya'da yılda yaklaşık 2,5 milyon ton buğday üretiliyor. Bu nedenle Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinen Konya'ya geçen yıl Temmuz-Aralık döneminde 80 milimetre yağış düşerken bu sene 30 milimetre yağış düştü. Yağış yetersizliğinden kuraklık tehlikesi olan kentte geçen ay 2 günlük yağış ovadaki mahsulün çimlenmesine neden oldu. Ancak yağışların sürekli olmaması tarladaki ürünleri çürümeyle karşı karşıya getirdi. Karatay Ziraat Odası Başkanı Rıfat Kavuneker, Konya Ovası çiftçisinin yağışların devamının gelmemesi nedeniyle sıkıntıya girdiğini, yeterli yağış alınamaması durumunda umudunu yitireceğini ifade etti.
çiftçi şu anda çok düşünceli ve sıkıntılı bir durumda. Yağış olmadığı için maalesef siz de görüyorsunuz, arazilerimiz ektiğimiz şekilde duruyor. Geçenki yağan yağmurda çimlendi ama henüz bir çıkış gösteremedi. Bu daha tehlike, eğer şeyin arkası gelmezse, buğdayın yağışın arkası gelmezse bu çok daha büyük bir tehlike, çok daha vahim bir şey bekliyor 2021 yılını. Şöyle söyleyeyim, yani bugüne kadar iyi kötü bir yağış oldu, buğday çimlendi. Kuru olsaydı hiçbir sıkıntı olmazdı, bozulmazdı ama şu ana kadar bir defa yağdı, devamı gelmeyince de şu anda sıkıntı var. Eğer önümüzdeki 15-20 gün içerisinde yağarsa belki kurtarma ihtimali var ama eğer yağmayacak olursa biz tamamıyla ümidi keseceğiz.
2021 yılı bahar ve yaz aylarının da kurak geçeceğinin öngörüldüğünü belirten Kavuneker, çiftçi şimdiden bahar mevsiminde ekeceği ürünü düşünüyor, dedi.
Yani çiftçi şu anda şunu da konuşuyor, baharın geldiğinde yazlık ekimler yapalım mı yapmayalım mı diye. Çünkü uzmanlar bir uçtan 2021'in kurak geçeceğini, kurak bir yılın beklediğini söylüyorlar. Çiftçiler yazlıkta ekmemeyi düşünüyor şu anda ama tabii daha son olarak tam olarak ümidimizi de kesmedik. İnşallah Rabbimden dileğimiz iyi bir yağış olur, iyi bir yıl gelir. Rabbim kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Açlık çok zor bir şey.
Uzmanların ve çiftçilerin öngörüsüne göre elde bulunan stokların bu yılın yaz aylarına kadar yetebileceğini ifade eden Kavuneker, çok acil su tüketimiyle ilgili tedbirlerin alınması gerektiğine işaret etti.
Bizim bir an önce tarımsal altyapıyı devletimizin hızlandırılması gerekir. 8. aya kadar stoklarımız mevcut. Hiçbir sıkıntı yok yani. 2020 yılındaki kaldırdığımız ürünler bizi 2021'in Ağustos, Eylül aylarına kadar rahat bir şekilde götürür. Ama ondan sonra ülkede sıkıntı başlar. Şunu söylüyorum, çok acilen bizim su tüketimiyle ilgili tedbirleri almamız lazım. Hızlı bir şekilde, yani gerekiyorsa kampanya başlatacak, işte evinde buz, çamaşır makinesi olmayan, bulaşık makinesi olmayanlara bunlar verilecek. Diğer su tüketimleri hızlı bir şekilde sınırlandırılması lazım. Ya değilse bakın bugün bırakın tarımsal sulamayı, içme suyu tehlikeye giren Türkiye'de 3-4 tane büyük illerimiz var. Onun için bizim her konuyu bir tarafa bırakıp çok acilen bu ülkedeki suyu çözmemiz lazım. İşte ülkemiz fakir su ülkesi deniyordu. Herkes de diyor ki ya neresi fakir? Bir sürü ırmağımız var, akarsularımız vesaire. Bakın geldi bugün çattı işte bu. Onun için bizim akarsularımızı, nehirlerimizi bir yudumunu boşa vermeyecek şekilde iyi bir altyapı hazırlamamız lazım. Çünkü insanlığın, bu ülkenin var olabilmesi için.
Kavuneker, 2021 yılının kurak geçmesi halinde yağlık ay çekirdeği ekiminin yapılamayacağını öne sürdü.
Ya şimdi yağışlar olmasa dünya üzerinde de bir kuraklık var. Yani bugünkü kadar çöpe attığımız ekmek kadar rahat bir ekmek bulamayacağız. Buna herkes inansın. Tavaya dökecek yağ bulamayacaksınız. Çünkü baharında bu şey giderse işte yağlı çekirdeğinden, mısırdan vesaire de elde ettiğimiz yağlar da olmayacak. Çok büyük bir sıkıntıya gidiyoruz. Onun için bizim şimdiden tedbirler almamız lazım. Hükümet olarak tarımsal altyapı, vatandaş olarak boşa çöpe ekmektir, yağdır vesairedir. Yani bizim tasarrufa acilen girmemiz lazım ülke olarak. Hakikaten eyvah deriz ama iş işten geçmiş olur.